Feyza Hanım hoş geldiniz. Akşam için ne yapmamı istersiniz? Ay yapmayın, ne yapıyorsunuz Feyza Hanım? Feyza.
Hayır, kimse bana bunu yapamaz. Hayır! Hayır!
Efendim?
Pelin Hanım.
Ne oluyor Hacer?
Acil gelmeniz lazım Pelin Hanım.
Orada ne oluyor Hacer? Kim kavga ediyor?
Feyza Hanım çok kötü. Hemen gelin ne olur.
Nerede?
Salonda Pelin Hanım.
Anne! Anne. Ne oldu? Anne. Anneciğim. Hadi konuş benimle ne olur. Ne oldu?
Nazan'ın laneti. Demirhan ailesini Faiz'in evinden çıkanlar yakacak.
Anneciğim ne olduğunu anlatır mısın lütfen?
Pelin,
Hı.
baban beni aldatıyor.
Yok. Çok saçma. Yanılıyorsundur anne.
Gözlerimle gördüm.
Anneciğim.
Gördüm. Pelin. Babam beni Şahika'yla aldatıyor.
Şahika mı?